Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gemi yapıyoruz. Hadi hemen başlayalım. Şimdi gemi yapmaya başlıyorum. İlk önce alt tabanını yapacağız. Bu arada daha kaliteli videolar aramak isterseniz YouTube kanalıma birazcık göz atabilirsiniz. Şimdi buradan bir tane şöyle bir şey çiziyoruz. Ve burası gemimizin ön tarafı. Şurada da can simitlerimiz olsun. Şimdi de arkadaki kapı yerlerini yapacağız. İlk önce şöyle bir şey yapıyoruz. Sonra da şuradan bacasını çıkarıyoruz. Hatta şöyle daha çok detaylandıralım sizler için. Burası da bacası. Şimdi şurada bir tane de kapısı olsun. Ve şurada da silahı olsun. Bu arada bu bir savaş gemisi. Tabii siz savaş gemisi çizmek istemezseniz bu silah yerini çizmenize gerek yok. Orası da ateş ediyor. Şimdi hemen denizimizi yapalım. Şurada bulutlarımız olsun. Bir tane de burada. Şurada da güneşimiz olsun. Eğer bu videoya yüz like gelirse yakında size Galata Kulesi çizmeyi öğreteceğim. Şöyle birazcık daha detaylandıralım. Bu arada arkadaşlar renklendirmiyorum ama siz renklendirebilirsiniz. Ben şu anda bir kara kalem yapıyorum. Kara kalemde renklendirilmez. Onun için renklendirmiyorum. Ama isterseniz siz kara kalem yapmayıp renklendirebilirsiniz. Şöyle hemen yapalım.
Şöyle bulutlarımızı da yapalım. Ve çizimimiz hazır. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız bu videoya en az yüz like gelmesi lazım. Sizleri öpüyorum. Bay bay.